İşaret geldi. Şimdi Emre sert vurdu, gol! Harika bir gol! Harika bir gol! Emre Akbaba'dan füze! Emre Akbaba! Harika bir gol attı Adana'da. Tribünler ayakta.
Erdoğan şimdi Alaaddin'i gördü. Koşuyu sürdürdü Alaaddin. Yaptı ortayı. Orada Cardoso, top açıldı. Robin Yalçın! Robin Yalçın! Harika bir gol! Ayağının dışıyla müthiş vurdu. Harika bir gol. 52. dakika, fark 2'ye iniyor.
Taç çizgisine paralel oynamak istedi Güray yerden. Yatarak müdahale çabası ama Doğukan'da kaldı top. Doğukan gidiyor sol kanatta. İki oyuncu arasından geçti Doğukan. Ceza sahasının dışında Doğukan ve top ağlarda mükemmel gol. Dördüncü dakika Doğukan golle dönüyor Antalyaspor'a. Doğukan Sinik sol kanatta, onu hiç kimse durduramadı. İçeriye doğru dribling halindeydi. İki oyuncunun arasından geçti. Şut açısını buldu. Ayak içiyle kaleci Onurcan'ın soluna mükemmel bıraktı Doğukan.
Son yarım saatin içindeyiz. Bir birlik beraberlik var. Kasımpaşa Fatih Karagümrük mücadelesinde Kazım aldı topu. Şimdi bıraktı Borini'ye. Borini ceza sahası içinde iki arkadaşı var. Borini önü kapandı. Borini! Mükemmel bir şut, harika bir gol. Fabio Borini! Ayak içiyle uzak köşeye harikulade bıraktı Fabio Borini. Fatih Karagümrük 2-1 öne geçiyor Kasımpaşa karşısında.